Merhabalar sevgili dostlar. Yine yeni bir videoda sizlerle beraberiz. Önce bir yasal uyarımızı bir yapalım. Burada yer alan bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Burada portföy danışmanlığı yapılmamaktadır arkadaşlar. Al sat tut tavsiyesi verilmemektedir. Siz de kendiniz araştırıp öyle kararınızı verin. Yani burada bizim sadece bir eğitim videoları çekiyoruz. Siz de kendi kararınızı kendiniz araştırıp öyle karar verin arkadaşlar. Evet, şimdi potansiyeli yüksek, getirisi yüksek olacak hisselere bakacağız arkadaşlar. Potansiyeli olan hisselere bakacağız. Bugün 3 tane hissem var. Onları sizlerle paylaşacağım. Önce Ego Profil'e bakacağız arkadaşlar. Ego Profil'e baktığımız zaman son bilançosu geldi. 2021'in 3. yani ilk çeyreğin bilançosu 3 aylık bilanço güzel geldi. 460 milyon. Güzel bir bilanço. Yani toparlarsa 464 milyon. 2020'deki ilk bilanço 261 milyon geldi arkadaşlar. Baktığınız zaman güzel değişim var. Dönem varlıklarda da değişim var. Duran varlıklarında yükselişler var arkadaşlar. Baktığınız zaman çeyreklerde de satış çeyreklerinde de güzel bir yükseliş var. Bakın istikrarlı bir yükseliş var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Aşağı yukarı yani 239 milyondan 460 milyona çıkarmış. Ve biz her zaman fiili dolaşımına bakıyoruz arkadaşlar. Fiili dolaşım yani %11 çok güzel bir fiili dolaşım var. Yani biz %50'ye kadar fiili dolaşımlarda %50'ye kadar sınırı bizim. Yani %50 çıkmadığı sürece, yukarı çıkmadığı sürece güzeldir. Yani %57 de olabilir, %60 da olabilir ama %11'lik bir fiili dolaşım çok güzel arkadaşlar. Hisse başına temettü 2.22 güzel. Ödenmiş sermayesi 80 milyon. Yani gayet güzel arkadaşlar. Ve öz sermaye karlılığı bakın her 3 ayda bir arttırıyor. Bakın 2020'de 6. ayda 12'ymiş. 14'e çıkarmış. Her ay yükseltmiş arkadaşlar. Bakın en son 30'a çıkarmış. Yani öz sermaye karlılığı yüksek olan şirketler her zaman öz sermayesini arttıran şirketler her zaman yükselir arkadaşlar. Yani yükselmeye açık bir şirketlerdir. Bakın biz bunlara dikkat ediyoruz. Karlılık oranlarına bakalım şimdi. Burada da karlılık oranlarına bakalım. Bakın aktif karlılık. Bakın 2019'da 2.95'ten şimdi kaça kadar çıkmış arkadaşlar? 11'e kadar atmış kendini. Bakın burada 11'e kadar çıkmış yani EGA profil. Brüt kar marjı düşüştü. Evet, bunlar düşüşte olması güzel. Brüt kar marjları. Net kar marjı güzel arkadaşlar.
Bir de öz sermayesi arkadaşlar. Dediğimiz gibi öz sermaye bakın 2019'un 12. ayında neredeymiş? 8'den %8'den %30'a kadar çıkarmış. Yani bu demek ki her 3 ayda bir öz sermaye karlılığını arttırıyor. Yani bu da bizim için önemli bir gösterge. Yani şirketler dediğim gibi öz sermaye karlılığını yükselten her şirket yükselmeye açıktır arkadaşlar. Şimdi bakalım satışları da yükseltmiş. Her bilançoda satışlar da güzel yükselmiş. Çeyreklerde de yükselmiş. Bakın 2026 ayından nereye gelmiş? Bayağı 460 milyona kadar çıkarmış. Yani güzel bir yükseliş var. İkinci şirketimiz de arkadaşlar Karel. Karel de çok güzel bir şirket. Güzel bir biliyorsunuz bilişim ve yazılım şirketi. Ben de Karel'in de önü açık diyorum. Şu an 32 liralarda ama daha da güzel yerlere gelecek Karel. Son bilanço da güzel geldi. 332 milyonluk bir bilançosu geldi. 2021'in ilk bilançosu. 2020'de biliyorsun ilk 205'ti. Her geçen gün arttırıyor. Sadece bir dönem varlıklarda bir eksilme var ama o da tabii ki şirketin bu pandemi dolayısıyla biraz dönem varlıklardan yemesi ve öz kaynaklarında biraz yükseliş var arkadaşlar. Öz kaynaklar yerinde kalmış, yani fena değil. Dediğim gibi son bilançosu çeyrek son satışları 2020'nin 12. ayındaki son çeyrek güzeldi. Bu biraz daha düştü ama en azından 332 milyon, fazla değil. 372'den 332'ye düştü. Yani bu 6. ayda daha da güzel olacaktır. Çeyrekte de bakın bayağı bir düşüş var. Yani arkadaşlar zaten bu 3 aylık bölüm biliyorsunuz Karel'in bu 3 kış yani Ocak, Şubat, Mart'ın yani bu 6. ayda daha da güzel arttıracaktır. Fiili dolaşıma bakalım %29 güzel. Hisse başına 2.40 güzel bir hisse başına temettüsü var. Ve ödenmiş sermayesi de 58 milyon güzel, yani çok yüksek değil. Bizim hemen hemen makul seviyede. Bir de arkadaşlar öz sermaye karlılığı bakın 2020'nin 3. ayında daha yeni 33'ten buralarda 2029'dan 22'ye vurmuş. 22'den bakın tekrardan 30'a kadar çıkmış. Yani potansiyeli var arkadaşlar. Yükselme potansiyeli var. Dediğim gibi 5-10 kat gitme potansiyeli var Karel'in. Yani ileride daha da güzel yerlere gelecektir. Bakalım aktif karlılıkta bir sabit gidiş var. Ufak ufak yukarı doğru çıkış var. Bakın en son ne zaman çıkmış? 2019'un 9. ayında 22'lere kadar çıkmış. Yani yükselme potansiyeli var. Bakın %11 şimdi. Yani bu Karel'in bir kat daha gitme potansiyeli var. %11'den %22'lere. Yani güzel bir karlılık getirecek. Brüt karlarına bakın düşüş. Bunlar güzel. Bunlar olumlu. Dediğim gibi öz sermaye karlılığı bizim bakın burada %30. Zaten %61'e çıkarmış bunu öz sermaye karlılığını. Bakın 2019'un 9. ayında %61'miş. Demek ki bakın ufak ufak, bakın 9. ayda 22, 12. ayda 27 son çeyrek 2020 ve ufak ufak 30, yani ufak ufak oralara çıkıyor. Yani demek oluyor ki bu Karel'in ileride daha da güzel yerlere geleceği arkadaşlar. Dediğim gibi Karel'de bizim güzel şirketimiz şu anda 32 lirada, yani 5-10 kat gitme potansiyeli var. Ve üçüncü şirketimiz de Tümosan. Tümosan Motor arkadaşlar. Yani benim en son bunun videosunu da yapmıştık. En son dedim bayağı oluyor. 2-3 ay önce yapmıştık. Teknik videosunu. Bunun son bilanço gelmedi arkadaşlar. Bunu da almamın sebebi satışlardan 2012'nin 2020'nin son bilançosu mükemmel bir 836 milyonluk bir süper bir satış şeyi vardı. Bakalım bu ilk 2021 ilk bilançoda güzel gelecek gibi bir his var ama belki gelmeyebilirdi ama yine de şirket büyümeye açık. Bakın dönem varlıkları yükseltmiş. Duran varlıklar yükselmiş. Baktığın zaman çeyrek satışları müthiş bir yükseliş vardı. Son bilançoda bakın buralardan nerelere gelmiş. Net karda müthiş bir yükseliş var. Dediğim gibi fiili dolaşımı %20'si güzel. Ödenmiş sermayesi biraz yüksek ama temettü verimi çok az. İnşallah ileride gelecek. Net kâra bakın her geçen net kar marjı ve öz sermaye karlılığı. Evet arkadaşlar, öz sermaye karlılığı önemli olan burası. Tam püf noktası. Bakın eksilerden daha yeni yeni artıya geçmiş. Yani Tümosan daha da güzel yerlere gelecektir. %21 ilk bir bakın 7.57 şu anda 21 lira. Daha da güzel 5-10 kat gitme potansiyeli var Tümosan'ın. Onun için bunu da aldım. Karlılık oranlarına baktığımız zaman da zaten aktif karlılık 2019'da nereden? Eksilerden arkadaşlar. Eksilerden aktif karlılığı da %4'lere kadar çıkarmış. Yani bu demek oluyor ki güzel yerlere gelecek. Net kar marjı yükselişte. Onlar tabii ki iyiydi. Öz sermaye, bakın öz sermaye karlılığında dediğim gibi eksi 7'lerden aşağı yukarı artı 7'lere çıkarmış. Yani ileride dediğim gibi ileride de Tümosan güzel yerlere gelecek. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Ege Profil, Karel ve Tümosan'ı inceledik. 5-10 kat gidecek hisseleri inceledik. Yani orta ve uzun vadede bu hisseleri alıp elinize tuttuğunuz takdirde tabii kesin yatırım tavsiyesi değildir. İleride yani size güzel getiriler sağlayacak hisseler. Herkese tekrardan bol kazançlar diliyorum. Mutlu kalın, esenlikle kalın.